Merhaba. Bu sefer manzaralı bir videodayım. Karşınızdayım. Evet, merhabalar. Bu şekilde karşıyı görüyorsunuz. Hava biraz yağmurlu ama yağmurlu olması hep iyidir. Yağmur berekettir diye boşuna dememişler. Gerçekten ilginç, ilgi çekici bir videoyla gene karşınızdayım. Bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle şuradan görüyorsunuz. Evet. Öncelikle videomuzu beğenip like atmayı ihmal etmeyin. Evet, şuradan hemen aşağıdan abone olun bize. Abone olursanız bana desteğini gösterip günümü aydınlatırsınız dostlarım. O kadar emek veriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ya, gayet eğlenceli bir video çekiyoruz. Siz de beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. Farklı video fikirleri için aşağıdan yorumlara kısmına verirsiniz. Ben her şeyi anında yaparım. Evet, gördüğünüz gibi şey, ateş hızında her zaman video atıyoruz. Her zaman, her saat video. Evet, böyle bütün videolarımız bir gölge gibi, bir nefes gibi her zaman açığa çıkarır ve yayınlanır. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videolarımızı sevdiyseniz yorumlara yazın. Gerçekten ben beğendim. O zaman şimdilik bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlarım. Sizleri seviyorum.